Burada ya işin gücün yalan, algı. Sayın Başkan kusura bakma bunu söylemek zorundayım. Olmayan şeyleri söylüyorsun burada. Olmayan şeyleri. Olacak şey mi ya? Sen burada, sen burada Mansur Yavaş'ın milliyetçiliğini nasıl tartışırsın ya? Ankara'ya sorun ya. Bu meclise sorun, Türkiye'ye sorun ya Allah aşkına ya. AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Murat Köse oturduğu koltuğun ağırlığını bilmeyerek, oturduğu koltuğun ağırlığını bilmeyerek yalan, iftira dolu hakaretlerde bulunarak grubumuzu ve Millet İttifakımızı suçlayan ithamlarda bulundu. Şimdi buraya çıkıyorsun. Bir seçim oldu diyorsun. Bu seçimden sonra seksen beş milyon insanı kucaklayacağız diyorsun. Oy veren vermeyen herkesin, herkesin e, Cumhurbaşkanını seçtik diyorsun. Bunlar aynen dünkü tutanaklarda açın, bakın hepsi var. Sonra oy vermeyen yüzde kırk sekizi teröristlikle suçlu. Sonra, sonra, sonra burada, burada Şeyh Edebali'nin dediği gibi insanı yaşat ki devlet yaşasın diyorsun. Bir taraftan da oy vermeyen insanlara hakaretlerde bulunuyor. Arkadaşlar, şimdi Millet İttifakı'nın değerli liderlerine altılı yedili kumar masaları vesaire gibi ağır ithamlarda bulunmak, birlik beraberliği savunacaksan, seçimlerle ilgili iyi dileklerini konuşacaksan, ondan sonrası konuşmalarınıza da dikkat edeceğiz. Sizin ben burada sıkıntınızı anlıyorum. Mamak'taki çıkan sonuçlar belli. Ankara'daki çıkan sonuçlar da belli. Derdinizin sadece kendi koltuğunuz olduğunu da anlıyorum. Ama burada bu kürsüde çıkarak, bu şekilde konuşarak o koltuğu koruyamazsınız Sayın Başkan. Eğer dün çıkıp da burada birlik beraberlik, birlik beraberlik mesajları vermiş olsaydınız bunun size çok daha büyük katkısı olurdu. Yani siz burada çıkıyorsunuz, insanları ayrıştıran, ötekileştiren, ya ben şurada şu meclis, mecliste bir oylama yapılsa, kendi gruplarınız da dahil, inanın, inanın ben bunu bir insan olarak, vicdanımla düşünen bir insan olarak söylüyorum. Çoğu arkadaşımız bu sizin konuşmanızı beğenmez Sayın Başkan. Bunu kabul edin. Bunu kabul etmek, kürsüye çıkıp özür dilemek de bir erdemliktir. Burada işiniz ya işin gücün yalan. Algı. Sayın Başkan kusura bakma bunu söylemek zorundayım. Olmayan şeyleri söylüyorsun burada. Olmayan şeyleri. Olacak şey mi ya? Sen burada, sen burada Mansur Yavaş'ın milliyetçiliğini nasıl tartışırsın ya? Ankara'ya sorun ya. Bu meclise sorun, Türkiye'ye sorun ya Allah aşkına ya. Bunu herkes biliyor. Bunu herkes biliyor. Yani Eğri oturacağız, doğru konuşacağız. Sayın Başkan, bunları, bunları kesinlikle bir algı olarak ya da e, biraz öne çıkayım bilmem ne ama izlediğiniz yol yanlış Sayın Başkan. Bu yol size kazandırmıyor. Şu an burada Mansur Başkanımızın bir iş yapmasına gerek yok, çalışmasına da gerek yok. Siz her gün her mecliste çıkın, bu şekilde konuşun yeter. Konuşun yeter. Rahatsız olmuyoruz. Mutluyuz biz aslında. Yani sizin bu konuşmanız bize yarıyor. Gerçekten bize yarıyor. Bu uslupsuz, iftirayla dolu, yalanla dolu konuşmanız bize yarıyor. Kusura bakmayın. Şimdi savunma sanayine karşıymışız. Ya arkadaşlar, bizler savaş meydanlarında kurulan Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleriyiz. İlk savunma sanayinin temel, temelleri Cumhuriyet döneminde atıldı. Bizler bu gelenekten geliyoruz. Burada, burada savunma sanayisinin karşısında durduğunu, karşısında olduğunu gösteren bir tek cümle çıkartın burada, dinletin bize. Sayın Başkan, yani burada çıkıp kürsüde olmayan şeyleri gerçek gibi konuşmayın. Lütfen. Yani bunlar yakışmıyor size. Ben bunu gerçekten bir dostane olarak söylüyorum. Bu konuşmanız, dünkü konuşmanız konuşma değil. İnsanları ayrıştıran, insanları kutuplaştıran, karpuz gibi insanları ortadan kesiyorsunuz. Yüzde elli burada kalsın, diğer yüzde elli ne yaparsa yapsın. Böyle bir tarz olur mu? Böyle bir tarz olur mu? Burada bırakın ya konuşmanızı. Sayın Başkan, buradan çıkınca dünkü konuşmanı dinle, dünkü konuşmanı dinle. Emin ol kendin de konuşmandan utanacaksın. Ben bunu açıkça söylüyorum. Dinle, dinle, dinle. Yani buradaki, ya biz bu ülkede yaşayan insanlarız.
Arkadaşlar karşıtlı, karşıtlı konuşmayın, karşıtlı konuşmayın.
Bu ülkede yaşayan insanlarız. Dinleyin Sayın Başkan.
Hatibi dinleyelim.
Dinlemiyorsan çıkarsın. Biz bu ülkede, biz bu ülkede yaşayan insanlarız. Ülkede yaşayan insanlarız. Tamam mı? Yani burada insanları, biz bu ülkeyi hep beraber kurduk. Bu meclisin çatısı altında hep beraberiz. Ya dünkü konuşman konuşma mı Allah aşkına ya? Konuşma mı ya? Konuşma mı ya?
Sayın
Bunlar, bunlar gerçekten size bak, yani meclis çıkışlarında birebir böyle konuşuyoruz da. Ama bu kürsüye gelince çok başka oluyorsunuz. Bu konuşmalar aslında size de yakışmıyor Sayın Başkan. Gerçekten yakışmıyor. Bu üslubunuzu düzeltin. Düzeltin. Bayrağını, vatanını seven bir tek Murat Köse var. Ondan sonra yok. C H P grubunda bir tane yok. Ya sen benim milliyetçiliğimi nasıl tartışırsın kardeşim ya?
Nasıl tartışırsın?
Sayın Başkan.
Terör örgütleriyle, terör örgütleriyle, bak biraz önce biraz önce bir konuşmada dinlemezsen çıkarsın Sayın Başkan.
Tekrar mı tartışacağız? İşçilerin, işçileri niye sürdüğünüzü anlatın. Burada işçileri niye sürdüğünüzü anlatın.
Bir dakika. Burada
Cevap versene buna.
Sayın Başkan.
dinle,
Sayın Başkan.
Aynı şeyi konuşup duruyorsun.
dinle, dinle. Aynı şeyi konuşacağım. Sana ne?
Yaşar Başkan. Yaşar Başkan.
Dinle.
Sellerle ilgili.
Din- Sen burada, sen burada,
Sellerle ilgili konuş.
Vatandaş kullandığı oyu göstermiyor diye nasıl
sen burada,
Arkadaşlar bir
sürerdiniz?
bir dakika, bir dakika cevap
saniye.
Nasıl yer değiştirdiniz?
vereceğim. Cevap vereceğim,
Yaşar Başkan.
Bunlara cevap versenize.
sakin ol.
Yaşar Başkan.
Sinirlenme, sakin ol.
Cevap verin ona.
Arkadaşlar bir saniye.
Sakin, sakin.
Arkadaşlar.
Sinirlenme, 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 sakin ol, sakin ol.
Tamam da aynı konuyu tartışıyoruz. Buna cevap ver diyorum.
Seller bir saniye arkadaşlar. Ali Bey bir saniye bakın.
Şimdi, şimdi kusura bakma da sen, siz
Sellerle ilgili söyleyecekti.
Nasıl mobbing yaptığınızı
onları,
Bak cevap verme hakkını da
anlat bana.
Sayın Başkan, siz onları, siz onları konuşursanız ben burada bunlara cevap veririm.
kullandırıyorum ya. Evet.
Terör örgütleriyle masaya oturuyor. Kim oturmuş ya? İspat et. İspat et, ben bugün görevi bırakayım, ispat edeyim. Ama ben ispat edeyim mi? Oslo'dan başlayarak, sınır kapılarından başlayarak. Bırakın Allah aşkına.
Tam da burada nasıl lüzumsuz bir noktaya girdiğinizi
Bırakın Allah aşkına. Bırakın, bırakın Allah aşkına.
Evet.
gösteriyorsunuz işte. Bu yüzden
Şimdi ASKİ ile ilgili,
Sellerle ilgili.
kaybettiniz işte.
Buyurun.
ASKİ ile ilgili,
Buyurun.
Bu yüzden kaybettiniz, yine kaybedeceksiniz.
ASKİ ile, ASKİ ile ilgili konulara sakin ol ya, sinirlenme. Sakin ol. Sayın Başkan, sakin ol.
Arkadaşlar bak karşılıklı diyalog olmasın ya.
Sakin.
Sayın Başkan lütfen ya.
Sayın Başkan.
Tamam.
Sesimizi duy diye söylüyorum.
Tamam.
Neyse mikrofon açıkmış.
Sayın Başkan oraya dönecek.
Tamam Berkay Bey tamam işte.
Sesimizi duy diye söylüyorum.
Oraya döneceksin.
Tamam söylüyorum zaten.
Sayın Başkan oraya döneceksin.
Söylüyorum zaten.
Kürsüde olan benim. Oraya döneceksin.
Tamam da sellerle ilgili bak ikinci cevap arkadaşlar ikinci cevap hakkı veriyorum bak.
Tamam, ben de tekrar cevap vereceğim o zaman.
Bakın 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 benim demokratik hakkımı kullandırmamı şu an engelliyorsunuz.
Sayın Sayın Bey, Sayın Sayın Başkanım cevap vereceğim.
Sellerle ilgili konuşacağım demişti. Cevap hakkını.
Cevap ver, konuşacağım.
Buyurun.
Konuşacağım. Konuşacağım.
Buyurun.
Konuşacağım, merak etme. Şimdi arkadaşlar, arka, arkadaşlar yoğun bir yağmur yağışıyla bir karşılaştık. Bunun örneklerini Samsun'da, Karadeniz'de, dört ayrı ilimizde de gördük. Değil mi? Gördük. Mamak'ta, Polatlı girişinde, karayollarında meydana gelen sel olaylarında da gördük. Sadece bunu belediyelerle, mücavir alanlarla karşılaştırmamak lazım. Şu an hala Karadeniz'de, Karadeniz'de büyük oranda seller devam ediyor. Şimdi size ben birkaç örnek vereceğim. Keçiören, Keçiören'in nüfusu bin dokuz yüz seksen beş yılında dört yüz kırk üç bin. iki bin yirmi üç yılında dokuz yüz otuz dokuz bin. Burada altyapının yapılış tarihi nedir biliyor musunuz? bin dokuz yüz doksan bir. Bakın nüfus artışı yüzde yüz on bir. Ama bizim dönemimizde ben size yapılan, yapılan yerlerden örnekler vereceğim. Keçiören'de hepimiz hatırlıyorsunuz hayatını kaybeden bir vatandaşımızın olduğu yer vardı. Biliyorsunuz burada altyapı çalışma, orada bir yağmur suyu gideri yoktu. Izgaralar yoktu.
Mazgal temizleyemiyorsun, ondan sonra burada konuşuyorsun ya.
Bunlar bir de, dinle Sayın Başkan, Başkanım müdahale eder misiniz? Müdahale, kapat mikrofonu başkanım.
Evet buyurun.
Şimdi Mamak Belediyesi'nin, Mamak Belediyesi'nin önü Sayın Başkan, Mamak Belediyesi'nin önü, belediyeye giremiyordunuz. Belediye giremiyordunuz. Dereboyu Caddesi, Sağduyu Caddesi'nde ne, ne haldeydi biliyorsunuz değil mi? Oralar yapıldı, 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 yapıldı. Bunu inkar etmeyelim.